Afet Bambaşka Biri birinci Bölüm Tanıtımı. Hayatını başkaları için harcamış, kendine ayna bile tutmayı unutmuş bir kadın. Aldatıldığı, küçümsendiği, yok sayıldığı yılların ardından bir gün ansızın her şey değişir. Hayatındaki büyük yıkım, onu bir yol ayrımına getirir. Ya her şeyi kabullenip sessizce acısıyla yaşamaya devam edecektir ya da tüm acılarını geride bırakıp kendi hayatını baştan yazacaktır. O ikinci yolu seçer. Geçirdiği büyük fiziksel değişimle birlikte, artık eski halinden eser kalmayan bu kadın, yeni bir beden, yeni bir yüz, yeni bir kimlikle bambaşka bir hayata adım atar. Ama en önemlisi, içindeki kadını da yeniden inşa eder. Eskiden saf, sessiz, fedakar bir eşken şimdi akıllı, kararlı, ayakta duran, geçmişin yükünü omuzlarında taşımayan biri olarak geri döner. Fakat bu dönüş, sadece bir intikam hikayesi değildir. Bu bir uyanıştır. Geri döndüğünde, herkesin hayatı kaldığı yerden devam etmektedir. Hiç kimse onun, yıllarca yok sayılan o kadın olduğunu anlamaz. Bu da ona hesap sormak, yeniden görünmek ve kendi oyununu kurmak için büyük bir avantaj sağlar. Ancak oyun başladıktan sonra işler planlandığı gibi gitmez. Çünkü geçmişiyle kurduğu mesafe, zamanla duygularla kapanır. Ve her şeyin kontrol altında olduğunu düşündüğü anda, iç dünyasında büyük bir çatışma başlar. Yeni yüz, eski kalp. Bu çelişki, onun en büyük sınavıdır. Dizi, yalnızca fiziksel bir dönüşümün değil, ruhsal bir yeniden doğuşun hikayesidir. Kendini bulmak, görünür olmak, sevilmek, sevmek ama en çok da affedip yürüyüp gidebilmek. Güzel görünmek kolaydır ama kendini güzel hissetmek cesaret ister. Ve bazen gerçek intikam, affederek hayata devam etmektir. Güçlü bir dönüşüm, derin duygular, keskin yüzleşmeler ve ikinci bir hayat şansı. Bu hikaye, sadece bir kadının değil, görünmez kalmış herkesin yeniden var olma çabasıdır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.